Devam edebilmeniz için size başka bir işte bulunabilirdi. Sizi takdir ediyorum. Yoksa sizin bu sahada ilerlemenizi ısrarla isteyen biri mi var?
Evet. Annem.
Ya, öyleyse sizi iki defa tebrik etmek lazım.
Merhaba Türkan.
Jeyan Mahfi Tözüm ya da asıl adıyla Fatma Mesanet Jeyan Ayral Tözüm, 6 Ağustos 1928, İstanbul doğumlu, aktris ve dublaj sanatçısıdır. Babası Türkiye'de özgün olan bir isim bulmak için Kamus-u Türki'den faydalanarak Farsça'da aslanın kükrerken çıkardığı ses anlamına gelen Jeyan adını kızına vermiştir. Tözüm, Beyoğlu Kız Lisesi'nden mezun oldu. Kariyerine babası Necdet Mahfi Ayral'ın teşvikiyle 3 yaşındayken Henrik Ibsen'in bir eseri olan Peer Gynt adlı oyunda Muhsin Ertuğrul tarafından oynatılarak başladı. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda başta Mutlu Günler, Çıplakları Giydirmek, Kökler, Yarısı ve Kezban olmak üzere çok sayıda oyunda rol aldı ve emekliliğine kadar İstanbul Şehir Tiyatroları'nda görev yaptı. Dublaja 10 yaşındayken Mahmut Moralı ve Samiye Hün'ün yönlendirmesiyle Mutlu Günler filminde seslendirme yaparak başladı. Belgin Doruk, Türkan Şoray, Filiz Akın, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Emel Sayın, Ahu Tuğba, Hülya Avşar ve Harika Avcı gibi birçok aktrisi filmlerde seslendirdi. 1954 yılında eşiyle beraber sinemadan ayrılma kararı aldı ve kendisini uzun süre tiyatro oyunlarına ve dublaj yapmaya adadı. 3 yıl boyunca bir radyoda reklam spikerliği de yaptı. Tiyatronun yanı sıra sinema ve televizyon dizisi oyunculuğu yapmıştı ve oyunculuk yapmaya devam etmekteydi. Bir trafik kazası sonucu ölen ses mühendisi Rauf Tözüm'ün eşiydi. Bu evlilikten Iris Tözüm adında bir kızı vardır. Yeşilçam'ın efsane seslendirme sanatçısı Tözüm, 29 Ekim 2023'te doğum yeri İstanbul'da kaldığı huzur evinde yaşlılığa bağlı doğal nedenlerden 95 yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi 30 Ekim 2023'te Zincirlikuyu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Rol aldığı yapımlar arasında Efsuncu Baba, Beklenen Şarkı, Dadı, Tatlı Hayat, Ekmek Teknesi, Yaprak Dökümü, Deliha ve Deliha 2 sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.